Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Fen Bilimleri dersi 6. sınıf 1. ünite olan Güneş Sistemi ve Tutulmalar konusunu anlatacağım. İki bölüme ayırıp anlatmayı düşünüyorum gençler. İlk bölümde sizlere Güneş Sistemi'ndeki gezegenler, meteorlar, göktaşları ve asteroidlerden bahsedeceğim. Şimdi giriş yapalım. Güneş sistemimizde gençler, Güneş ve onun etrafında dönmekte olan gök cisimlerinin oluşturduğu bir bütün bulunmaktadır. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin avcı kolu üzerinde bulunur. Güneş sistemindeki ısı ve ışık kaynağımız Güneş'tir. Gençler, baktığımız zaman Güneş'in özelliklerine. Güneş dünyamıza en yakın yıldızdır. Orta sıcaklıkta ve sarı renkte bulunmaktadır. Güneş ile Dünya arasındaki mesafe yaklaşık olarak 150 milyon kilometredir. Güneş dünyamızdan çok uzakta olduğu için küçük görülür. Aslında çok çok büyüktür. Hatta büyüklüğü dünyamızın büyüklüğünün yaklaşık 110 katı kadardır. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ise gezegenleri anlatacağım. Ama gezegenleri gençler detaylı anlatmadan önce kendi içerisinde ikiye ayıracağım. Sonrasında ise gezegenleri tek tek anlatmayı düşünüyorum. Bir yıldızın etrafında dönen büyük gök cisimlerine gezegen diyoruz. Gezegenler küresel yapıdadır. Yıldızlardan aldıkları ışığı yansıtarak görülebilirler. Çünkü ısı ve ışık kaynağı değildirler. Güneş sistemimizde toplam 8 tane gezegen vardır. Gezegenler güneş etrafında dolandıkları gibi kendi eksenleri etrafında da dönebilirler. Bilmemiz gereken önemli bir konu ise Venüs ve Uranüs gezegenimiz kendi ekseni etrafında doğudan batıya yani saat yönünde dönerken diğer gezegenlerimiz ise batıdan doğuya doğru saat yönünün tersinde dönerler. Bakıyoruz şimdi. Gezegenler güneşe farklı uzaklıktadır. Yörüngeleri elips şeklindedir. Her gezegenin güneş etrafındaki dönüş hızı farklıdır. Çünkü güneşe olan uzaklıkları farklıdır. Güneşe yakın olan gezegenlerin dönüş hızı büyük, uzak olanların dönüş hızları ise küçüktür. Mesela en yakın gezegenimiz Merkür'dür, değil mi? O zaman Merkür'ün güneşe yakınlığından dolayı dönüş hızı büyük olacak.
Neptün'ün ise Güneş'e mesafesi uzak olduğu için dönüş hızı küçük olacaktır. Gezegenler hem kendi ekseni etrafında hem de Güneş etrafında dönerlerken Samanyolu galaksisinin etrafında da dönmüş olurlar. Burada gezegenler yıldızlardan küçük ve soğuktur. Güneş de bir yıldızdır. Bunu unutmayalım. Gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıklarına göre şekilden de görmüş olduğunuz üzere sıraladığımızda Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Gençler, Plüton cüce gezegen sınıfındadır. Bu yüzden gezegenleri saydığımız zaman Plüton'u söylemeyeceğiz. Ben sizlere bu sıralamayı ezberleyebilmeniz için
Sizlere bir kodlama yaptım.
Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Baş harflerine dikkat ederseniz gezegenlerin baş harfini yola çıkarak yapıldı. Yani meraklı derken buradaki M harfi Merkür'ü, Vedat'taki V harfi Venüs'ü ifade etmektedir. Gezegenleri büyüklüklerine göre sıraladığımızda ise şekilden de görebiliyorsunuzdur. Büyüklüklerine göre sıraladığımızda en büyük Jüpiter, sonra Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür gezegenimizdir. Gençler, gezegenlerimizi ikiye ayırıyoruz. İç gezegenler, dış gezegenler. İç gezegenlerin bir diğer adı karasal gezegenlerdir. Dış gezegenlerin bir diğer adı ise gazsal gezegenlerdir. Şimdi iç gezegenlere baktığımızda Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gezegenleri iç gezegenlerde bulunur. Halka bulundurmazlar. Neden karasal gezegen diyoruz? Çünkü yüzeylerinde yoğunlukları ve kaya biçimleri benzerdir. Daha çok kayalardan meydana gelirler. Güneşe yakındırlar ve iç yörüngede bulunurlar. Dış gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Büyük kısmı gazlardan oluştuğu için bir diğer adı da gazsal gezegenler olarak bilinir. Güneş sistemimizin dış yörüngesinde bulunurlar. Ve tablodan da görmüş olduğunuz üzere iç gezegenlerde yörüngeler arasındaki mesafeler birbirine yakınken dış gezegenlerde yörüngeler arası mesafeler birbirine uzaktır. İç gezegenlerde Güneşe yakınlık bakımından ilk 4 gezegen bu grupta yer alırken dış gezegenlerde ise Güneşe yakınlık bakımından son 4 gezegen bu grupta yer alır. Gençler, ilk gezegenimizle başlayalım. Merkür. Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sistemimizin en küçük gezegenidir. Atmosferi çok ince olduğu için gök taşları üzerine ulaşır ve krater oluşur. Atmosferi yoktur çünkü çok ince bulunduğu için böyle bir söylem vardır. Kendi etrafında çok yavaş döndüğü için gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla. Uydusu ve halkası yoktur. Bir diğer gezegenimiz ise Venüs. Venüs Dünyaya en yakın gezegenimizdir. Gençler görüyorsunuz, Venüs halk tarafından çoban yıldızı olarak da biliniyor. Bunun sebebi ise Güneş ve Ay'dan sonraki en parlak gök cismi olmasıdır. Venüs'ün yüzeyinde çok sayıda krater ve aktif volkan bulunmaktadır. Ve tüm yüzeyi sülfürik asit bulutlarıyla kaplıdır. Atmosferi çok kalın olduğu için sera etkisi de görülür. Uydusu ve halkası yoktur. Ayrıca Venüs dünyanın ikizi olarak da bilinir. Sebebi de dünya ile büyüklüğü aynıdır. Hemen hemen. Bir diğer gezegenimiz üzerinde yaşadığımız gezegen olan Dünya. Dünya gençler üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Güneş sistemindeki karasal gezegenlerin en büyüğüdür. Halkası yoktur. Atmosferi vardır. Mavi gezegen olarak bilinir. Zaten dış yüzeyine baktığınızda çoğunlukla mavi renklerle kaplıdır. Yüzeyinin 4'te 3'ü sudur. Dünyaya en yakın gök cismimiz Ay'dır. Ay da dünyanın tek doğal uydusudur. Şimdi bir diğer gezegenimiz olan Mars. Gençler, Mars şekil itibariyle görmüş olduğunuz üzere yüzeyinde kırmızı renkler bulunur. Bu sebeple kızıl gezegen olarak bilinir. İki tane uydusu vardır. Halkası yoktur. Büyük oranda karbondioksit içerdiği için ince bir atmosferi vardır. Sert ve kaya bir yüzeye sahiptir. Bir diğer gezegenimiz Jüpiter. Güneş sistemimizin en büyük gezegenidir. Dev gezegen olarak da bilinir. Gençler ben burada 67 tane uydusu vardır dedim. Milli Eğitim kitabına göre gittim. Ama son olarak yapılan araştırmalara göre Jüpiter'in 79 tane uydusu vardır. En büyük uydusunun adı da Etrafında net görünmeyen halkaları vardır.
Ganimet'tir.
Büyük bir kırmızı lekesi vardır. Bu leke üzerinde hala devam eden bir fırtınaya aittir. Tahmin edeceğiniz üzere bu gezegenimizin adı Satürn. Satürn gezegeninin en belirgin özelliği nedir diye sorulursa sizlere halkaları. Satürn'ün belirgin halkaları vardır. Buz ve taşlardan oluşur. Hatta bir diğer adı da halkalı gezegendir. Satürn gezegeninin yüzey kısımlarında beyaz lekeler bulunur. Jüpiter'den sonra ikinci büyük gezegenimizdir. En büyük uydusu Titan'dır. Ayrıca gezegenler içinde en düşük yoğunluğa sahip olunandır. MEB kitabında Satürn'de 62 tane uydu yazarken son yapılan araştırmalara göre Satürn'ün 82 tane uydusu vardır ve en büyük uydusu Titan'dır. Az önce söylediğim gibi. Gençler burada bir not da ekleyeyim. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'ü dünyadan çıplak göz ile görebiliriz. Şimdi bir diğer gezegenimiz Uranüs. Uranüs buzdan ve gazlardan oluşmuştur.
Güneş etrafında yan yatmış varil gibi dolanır. İnce ve koyu renkli halkaları vardır. Bilinen 27 tane uydusu vardır. Ayrıca zehirli gazlardan oluşan atmosferi vardır. Gençler, son gezegenimiz Neptün. Neptün buzdan ve gazlardan oluşur. Atmosferinde bulunan metan gazından dolayı rengi mavidir. Güneş sistemimizin en uzak ve en soğuk gezegenidir. 14 doğal uydusu vardır. En büyük uydusunun adı Triton'dur ve Uranüs'ün ikizi olarak da bilinir. Gençler, gezegenler buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi sizlere meteorlar, göktaşları ve asteroidleri anlatacağım. Öncelikle uyduyu anlatayım. Uydu, gezegenlerin etrafında dolanma hareketi yapan gök cisimleridir. Mesela Ay dünyamızın doğal uydusudur. Hatta az önce söyledim, Merkür ve Venüs gezegenlerinin doğal uydusu yoktur. Şimdi geldik asteroide. Asteroidler gezegenlerden küçük olan kayalık yapılardır gençler. Hatta Mars ile Jüpiter arasında asteroid kuşağı vardır. Sorularda gelebilir. Aşağıdakilerden hangi gezegenler arasında asteroid kuşağı yer alır? Cevabımız ne olacak? Mars ve Jüpiter. Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçaların bazıları dünya yüzeyine çarpmadan atmosferde buharlaşır. Bu gök cisimlerine meteor denir. Dünyanın çekim etkisi ile atmosfere girer ve hava ile sürtünerek yanar. Yanması sonucu ışık çizgisi oluşur. Bu olaya halk arasında bizler yıldız kayması diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Sonra meteorlar atmosferi geçip yeryüzüne ulaşır. Ulaştıklarında ise kaya olarak düşen meteor parçaları yer alır. Biz bunlara ne diyoruz? Göktaşı diyoruz. Göktaşının yeryüzüne ulaştıktan sonra oluşturduğu çukura ise göktaşı çukuru diyoruz. Gençler, ülkemizde Ağrı, Doğu Beyazıt'ta 35 metre genişliğinde, 60 metre derinliğinde bir göktaşı çukuru bulunur. Hatta dünyanın en büyük ikinci göktaşı çukurudur. Bugünlük bu kadar yeterli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.